Edinilen bilgiye göre Eski Kepsut Caddesi üzerinde meydana gelen kazada Balıkesir plakalı araçla Bursa plakalı bir başka araç kafa kafaya çarpıştı. Yağışın ve hatalı sollamanın sebep olduğu belirtilen şiddetli çarpışma sonucu meydana gelen kaza sonrasında olay yerine çok sayıda ambulans ve jandarma ekibi sevk edildi. Yaralıların araçlarda sıkışması üzerine Balıkesir İtfaiyesi'ne bağlı A K S ekipleri de olay yerine geldi. Kazada Ferhat İzci, Kibar Aslan ve Sezer Aslan'ın hayatını kaybettiği belirtildi.
Tamam, oradayım ben. Tamam.
Kazada yaralanan Mehmet Özcan, Ufuk Göçküncü, Ahmet Karaağaç, Seymen Aslan ve Cevriye Aslan Atatürk ve Balıkesir Devlet Hastanelerine kaldırıldı. Kazada hayatını kaybeden Sezer Aslan'ın bir yakını yaptığı açıklamada düğünden döndükleri anda karşı yönden gelen araçla kafa kafaya çarpıştıklarını ifade ederek olayı duyar duymaz geldiklerini söyledi. Balıkesir jandarma timleri olay yerinde incelemelerde bulundu. Bu üzücü kazada hayatını kaybeden Balıkesir'in önde gelen iş adamlarından Ekrem İzci'nin oğlu olan Ferhat İzci'nin cenazesi ikindi vaktinde Zağnos Paşa Camii'ne getirildi. Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur, M H P Balıkesir Milletvekili Ahmet Duran Bulut, Karesi Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Rektör Mahir Alkan, C H P İl Başkanı Muzaffer Mavuk, M H P İl Başkanı Argun Atıcı, Eski Belediye Başkanı İsmail Ok, Balıkesir Spor Başkanı Tuna Aktürk, İzci ailesinin yakınları, arkadaşları ve çok sayıda vatandaşın katıldığı ikindi vakti kılınan cenaze namazının ardından Ferhat İzci Başçeşme Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem cemaatimiz, merhuma olan haklarınızı helal ediniz. Ruhi için El Fatiha.